Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Evet kardeşlerim, bugün de inşallah kırk dördüncü ayetten elli birinci ayete kadar gideceğiz inşallah. Yalnız konuyu anlamak için şöyle bir ayet geriden özet olarak, işte Rabbim Tebareke ve Teala o cennet ehlini hakkıyla kema emarahum rabbuhum ve ahbarahum nebiyyuhum sallallahu aleyhi ve sellem izine gidenler var ya, işte onları cennete girdirdiği zaman işte kalplerindeki olan kin, nefret, hasad ve neza'na ma fi sudurihim min gillin. Bak diyor ki göğüslerinde, içlerinde hasad, kin, nefret, ızdırap ne varsa onları söküp attık diyor Allah. Ondan sonra cennete girdirdik diyor. Tecri min tahtihel enhar. Altlarından ırmaklar akan cennetlere girdirdik Allah diyor. Öyle nehirler ki sütten daha beyaz, baldan daha tatlı nehirlerdir. Orada lezzet için olacaklardır. Keyif. İbadet yok, bir şey yok. Yani kısacası gel keyfim gel. Rabbim herkes nasip eylesin. Allahümme amin. Tabi hakkıyla la ilahe illallah Muhammedun Resulullah izine gidenlere nasip eylesin. Allahümme amin ya Rabbil alemin. İşte derler ki orada nimetleri görünce işte Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Hamdolsun Rabbimize. Hamdolsun bize cennete bahşetti. Eğer o bizi gerçekleri göstermeseydi biz bunları bulamazdık. Hamdolsun ya Rabbim, ey Allah'ım amellerimize karşılık bu cenneti lütfettin Allah'ım. Tabii ki burada hiç kimse ameliyle elhamdülillah cennete giremeyecek dedik değil mi? Bu amellerle cennete girmek zor. Hatta Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? La yedhulul cennete ahaden bi'amelih. Kalu ve la ente ya Resulallah. Kâle ve la ana illa en yetegammedini Allahu birahmetih. Hiç kimse ameliyle cennete giremeyecek. Dediler ki sen de mi ey Allah'ın Resulü? Evet dedi, ancak Allah'ın rahmetiyle. Yani kısacası biz gayret ediyoruz. Çabalıyoruz. Yani Allah ortak koşmuyoruz. Gücümüz nispetinde ibadetlerimizi yapıyoruz. İşte eksiğimiz olduğu zaman ya Rabbi ne olur rahmete sığındık. Ey Allah'ım bu kadar yapabildik ya Rabbi. Tezellülümüzü göstereceğiz ve rahmetiyle Allah bizi cennete girdirecek. İşte ödhuluha biselam.
Zâlike yevmul hulûd. Girin cennetime ey kullarım. Siz ebedi bir şekilde orada kalacaksınız. Orada yetena'amûne bis-simâr alâ şevâti'il enhâr biiznin minallâhil azîzil gaffâr. Hâzâ mâ va'ader-rahmân. Hâzâ mâ va'ader-rahmân ve sadakal murselûn. Rahman'ın vaat ettiği budur. Resuller doğru söylemiştir diyecekler. Orada cennette tabii ki o gelecek önümüzde Yüce Allah'ın cemalini görmek var ha. Aynı zamanda Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i görmek var. Bunu istemez misiniz? Hocam kim istemez? O zaman amel yap. Amel. İman tek yetmez. Amilu yani amenu ve amilu salihati. İman ve amel bir olacak. E zaten iman nedir? İ'tikad, kavl ve amel. Tasdik edeceksin, dille telaffuz edeceksin ve azalarla amel edeceksin. İşte Rabbimize hamdolsun diyecekler. Evet. İşte burada cennetliler cennete, cehennemlikler cehenneme gittikleri zaman işte cehennemlikler cennet ehline seslenecekler. Diyecekler ki artık nasıl Allahu alem. Ama tabii ki cennetlikler cehennemleri görmeyecekler. Ama onlar görecekler. Onlar nimetlere şöyle baktıkları zaman eriyecekler. Azapların üzerine azap yığılacak üzerlerine. Nasıl biz bu nimetleri kaçırdık? E Allah size emretti. Uyardı. Neden iman etmediniz? İşte seslenecekler. Ne diyecekler? وَنَادَى أَصْحَابُ الْجَنَّةِ أَصْحَابَ النَّارِ. Cehennem ehli cennet ehline seslenecekler. Yani ses ile görüntü yok. Allahu alem. Görüntü yok. Çünkü cennet ehli onları görmeyecekler. Huzur, huzurları bozulmaması için. Çünkü ateş, azap. Seslenecekler. وَنَادَى أَصْحَابُ الْجَنَّةِ. Kim bunlar? أَصْحَابَ النَّارِ. Cehennem ehli seslenecekler. Ne diyecekler? En kad vecedna ma vaadana rabbuna hakka. En kad vecedna ma vaadana rabbuna hakka. Fehel vecedtum ma vaada rabbukum hakka.
Rabbimizin bize vaat ettiği şeyleri biz gördük. Siz de gördünüz mü? Tefsirde perde açılır ve o cennet nimetlerini görürler. İşte azap üzerine azap onlara katılır. Üzüntüden, kederden. La ilahe illallah. La ilahe illallah. İşte diyecekler ki yani hani siz yalanladınız ya. Yani kalu na'am. Kalu na'am. فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين. Orada görevli melek orada seslenir. Yani zalimler üzerine Allah'ın laneti haktır. Allah'ın laneti zalimlerin üzerine olsun diyecek orada. Feryat edecekler, çıldıracaklar orada. Hatta bir ayette işte وَنَادَوْا يَا مَالِكْ فَلْيَقْضِي عَلَيْنَا رَبُّكَ. Ey Malik, cehennem bekçisi, melek. Takatımız kalmadı ya Malik. Rabbına söyle bizi öldürsün. Hayır. kırk bin sene sonra Malik seslenir onlara. İnnekum mâkithûn. Siz burada ebedi bir şekilde kalacaksınız. Çünkü cehennemdeki bir gün fi yevmin kâne mikdaruhu hamsîne elfe senetin mimme teaddûn. Bizim saymış olduğumuz elli bin yıl Allah katında bir gün. Ya. La ilahe illallah. فَأَذَّنَ مُؤَذِّنٌ بَيْنَهُمْ اَلَّعْنَةُ اللّٰهِ عَلَى الظَّالِمِينَ. Bu zalimler ne yaptılar? الَّذ۪ينَ يَصُدُّونَ عَنْ سَب۪يلِ اللّٰهِ وَيَبْغُونَهَا عِوَجًا. Bu zalimler, bu mücrimler, bu kafirler yani inkar ettikleri yetmez, insanları doğru yoldan alıkoyuyorlar. İvaca İslam dinini eğri gösteriyorlar. İvaca. Saptırmaya çalışıyorlar. وَهُمْ بِالْآخِرَةِ كَافِرُونَ. Bir de ahireti inkar ediyorlar. Ne diyorlardı? Yani in hiye illa hayatuna dünya nemutu ve nahya ve ma nahnu bimab'usin. Mü'min suresi otuz yedinci ayet. Yani cennet cehennem yok ki, ahiret yok ki. Burada öleceğiz ve burada dirileceğiz. Diriliş yok ki. Ya. İşte وَهُمْ بِالْآخِرَةِ كَافِرُونَ. Allahu Ekber. İnkar ediyorlar. Ama inkar ettikleri şey başlarına geldi. Apaçık gördüler. Çıplak gözle gördüler. وَبَيْنَهُمَا حِجَابٌ.
Cennet ile cehennem arası işte bir perde olur. Artık nasıl? Allahu alem. Hicab. Perde mi, sur mu? Yani işte bir ayetlerde sur geçer, burada hicab geçer. Allahu alem. Nasıl? Allahu alem. Hicab. وَعَلَى الْأَعْرَافِ رِجَالٌ يَعْرِفُونَ كُلًّا بِسِيمَاهُمْ. Allahu Ekber. Ve biliyorsunuz El-A'raf dediğimiz cennet cehennem arasında bir yer. El-A'raf. Burada Allah diyor ki وَعَلَى الْأَعْرَافِ, yüksek tepelerin üzerinde öyle adamlar vardır diyor. Böyle e, bazı kimseleri tanıyorlar bisimahum. Ya'rifunahum bisimahum. Orada tepelerde durmuşlar. İşte müfessirlerde bazı e, değişik rivayetler var. Kimisi diyor ki e, hesapta, yani mahşer anında hes, yani günahları ile sevapları bir olup da orada duran kimselerdir. İşte enbiyaların, salihlerin, yani şefaate nail olan kimselerin şefaatleriyle cennete girecek olan kimselerdir. Bir rivayet bu. Diğer rivayette diyorlar ki bunlar peygamberlerdir, sıddıklardır, şehitlerdir. Allahu alem, doğru görüş bu. Peygamberlerdir bunlar. İşte orada ricalun, orada bunlar öyle kimseler ki herkesi yani yani birçoğunu tanırlar. Yani doğru görüş, Allahu alem bunlar resullerdir. Şehitlerdir, sıddıklardır, salih insanlardır. وَنَادَوْا أَصْحَابَ الْجَنَّةِ en, en, en selamun aleykum. İşte bunlar, bu insanlar cennet ehline seslenirler. Ey cennet ehli, sizlere selam olsun. Görüyorlar. Bunlar yüksek bir tepede. Görüyorlar. Selamun aleykum. Lem yedhuluha ve hum yatma'un. Bunlar henüz girmemiş ama girmeyi arzu eden kimselerdir. Böyle yükseklerde cennet ehline, ey cennet ehli, ey cennet ehli, sizlere selam olsun diyecekler. Ama bunlar lem yedhuluha, daha girmemişler ama girmeyi arzu eden kimselerdir bunlar. La ilahe illallah. İşte bu A'raf kimseler, peygamberler, salihler, sıddıklar. Ve izâ surifet ebsâruhum tilkâ ashabin nâr. A'raf ehlinin gözleri yani şöyle cehennem ehline çevirdikleri zaman o subhanallah dehşet verici manzarayı görünce diyecekler ki قَالُوا رَبَّنَا لَا تَجْعَلْنَا مَعَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ.
Ya Rabbi, ey büyük Allah'ım, Ya Rabbi, zalimlerle beraber bizi haşretme Allah'ım. Bizi onlarla kılma Ya Rabbi. Bizi onlardan beri eyle Ya Rabbi diyecekler. Dehşet verici bir şey. Kolay mı? La ilahe illallah. La ilahe illallah. İşte bu araf kimseler, artık peygamberler, sıddıklar, şehitler seslenecekler. Kime? Cehennem ehline. وَنَادَى أَصْحَابُ الْأَعْرَافِ رِجَالًا يَعْرِفُونَهُمْ بِسِيمَاهُمْ. Bu araf kimseler, tanıdıkları bazı kimseleri şöyle seslenirler onlara. Ne derler? قَالُوا مَا أَغْنَى عَنْكُمْ جَمْعُكُمْ وَمَا كُنْتُمْ تَسْتَكْبِرُونَ. Dünyada sizin çokluğunuz fayda sağlamadı. Ve üstelik kuntum testekbirun, kibirleniyordunuz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem size Kur'an'ı getirdiği zaman, ayetleri okuduğu zaman bu şeytan işidir diyordunuz. Ya, şu an günümüzde bu Kur'an'ı kabul etmedikleri gibi esatirul evvelin diyorlardı. Ya, şu an mesela kafirler daha çoklar. Bu çoklukları fayda sağlamayacak. Bu araf kimseler cehennemliklere, bu kafirleri, bu inkarcıları, Allah'ı inkar edenlere diyecekler ki Bismillah, Elhamdülillah diyecekler ki أَهَؤُلَاءِ الَّذ۪ينَ أَقْسَمْتُمْ لَا يَنَالُهُمُ اللّٰهُ بِرَحْمَةٍ ادْخُلُوا الْجَنَّةَ لَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ عَلَيْكُمْ وَلَا أَنْتُمْ تَحْزَنُونَ. Tertil edelim daha güzel. Kalbi işlesin. أَهَؤُلَاءِ الَّذ۪ينَ أَقْسَمْتُمْ لَا يَنَالُهُمُ اللّٰهُ بِرَحْمَةٍ ادْخُلُوا الْجَنَّةَ لَا خَوْفٌ عَلَيْكُمْ وَلَا أَنْتُمْ تَحْزَنُونَ. Allah'ın rahmetine erişemez dediğiniz kimseler var ya, bu insanlar dünyada namaz kılarlar, oruç tutarlar, Allah'a iman edenler var ya, bunlar Allah'a rahmet etmeyecek diyordunuz değil mi? İşte bakınız bunlar cennete girdi. Ey cehennem ehli! Bakınız cennetteler, nimetleniyorlar. Orada ne gözünün gördüğü, ne kulağın işittiği, ne de kimsenin aklına gelemeyeceği nimetler vardır. Siz alay ediyordunuz öyle mi? İnkar ediyordunuz öyle mi? İşte cennete girdiler.
La ilahe illallah. Udhulul cennet. Girin cennete. Çünkü bunlar tevhid ehli kimseler. Allah ortak koşmamışlar. Udhulul cennete la havfun aleykum. Orada size korku yoktur. Yoktur. Ve la entum tahzenun. Ve size aynı zamanda orada üzüntü de yoktur. Üzüntü yoktur. Allahu Ekber. İşte kardeşlerim, Allah Tebareke ve Teala dünyada bizlere bunları bildiriyor. Bu kıyamet sahnesidir. İşte o gün gelmeden ey kullarım ne olur Yahudi olsun, Hristiyan olsun, putperest olsun, ateist olsun, Allah iman etmeyen kim olursa olsun, bakınız bunlarla karşı karşıya geleceksiniz ha. Duymadık ya Rabbi diyemezsiniz. Allah uyarıyor. Uyarıyor. Ha, o zaman nedir? Akıllı olan bir insan düşünüp tefekkür eder ve Rabbinin hakkıyla kulluk eder. Aklını çalıştırmayan, devamlı ben söylüyorum, akılsızdır. Aklını, Allah فَاَعْتَبِرُوا يَا اُلِي الْاَلْبَابِ Allah diyor. Ey kullarım, aklınızı kullanın ya. Bakın hayvanlarda akıl yok. Bize akıl verdi. وَهَدَيْنَاهُمْ نَجْدَيْنِ hakkı ve batılı gösterdi. Ha o zaman nedir? Hüccet oluşturulmuş dünyada. Orada ya Rabbi duymadık, görmedik, bize kimse bunları anlatmadı demele, dememeleri için Allah bunları bizlere bildiriyor. Kıyamet sahnesini bizlere aktarıyor. Seriyor. Bak bunlar olacak. Dikkat edin. Bizi uyarıyor. Evet. İşte birden cehennem ehline subhanallah perde açılır. Cennet nimetlerini görürler. Bakınız. Allahu Ekber. Bunlar ateşte yanarken birden o cennet perdesi açılır ve cehennemlikler o cennet nimetlerini görünce seslenirler. Ne derler? وَنَادَى أَصْحَابُ النَّارِ. Cennet ehli şu şekilde seslenecekler. Kime? وَنَادَى أَصْحَابُ النَّارِ أَصْحَابَ الْجَنَّةِ. Cehennem ehli cennet ehli diyecek ki en afidû aleyna minel mâ.
Ne olur bize şu sizin tarafınızdaki olan şırıl şırıl akan bu sudan bize verin biraz. Öldük, yandık, mahvolduk, takatımız kalmadı. Ne olur bize bu nimetlerden bize verin diyecekler. Afidu aleyna minel mâ. Öyle sular şelaleler gibi. Bile teşbih. Teşbih olmadan. Orada ne gözünün gördüğü, ne, ne kulağın işittiği, ne de kimsenin aklına geleceği şekilde Allah o nimetleri yaratacaktır. Afidu aleyna minel mâ. Bu sudan bize verin. Ev nedir? Veyahut da ev mimma razakakumullah. Veyahut da Yüce Allah'ın size rızık vermiş olduğu bu nimetlerden bize verin yahu. Ne olur bize verin diye seslenecekler. Ne diyecekler? قَالُوا اِنَّ اللّٰهَ حَرَّمَهُمَا عَلَى الْكَافِرِينَ. اِنَّ اللّٰهَ حَرَّمَهُمَا عَلَى الْكَافِرِينَ. Bu nimetleri Allah kafirlere haram kıldı diyecekler. Haram. Yasak. Size veremeyiz. Veremeyiz. Vermek istesek de veremeyiz size. Allah haram kıldı. Yasak. La ilahe illallah. Neden? Çünkü bunlar, bu mücrimler, bu kafirler, bu inkarcılar اَلَّذ۪ينَ اتَّخَذُوا دِينَهُمْ لَهْوًا وَلَعِبًا. Dinlerini oyun ve eğlence ettiler. Boş ver Allah'ın emri ve yasakları dediler. Resulleri reddettiler, kabul etmediler. Boş ver İslam dediler. Kendi heva ve hevesine uydular. Allah'a ortak koştular. Lehve ve la'iba. Oysa bunlar uyarıldılar. Allah bunları uyardı. وَغَرَّتْهُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا. Ve bunun yanında dünya onları aldattı. Yani şeytanı kandılar. Allah birçok ayette La tettebi'u hutuvati şeytan demedi mi? Şeytanın adımlarına, tuzaklarına uymayın, düşmeyin. Yani aldattı dünya hayatı. Nefislerine uydular. Başka? فَالْيَوْمَ نَنْسَاهُمْ كَمَا نَسَوْا لِقَاءَ يَوْمِهِمْ هَذَا. فَالْيَوْمَ نَنْسَاهُمْ كَمَا نَسُوا لِقَاءَ يَوْمِهِمْ هَذَا. Nasıl bugünü unuttularsa biz de artık onları bugün unutacağız diyor Allah.
Nesullaha fenesiyahum. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi. Allah'ım bizi bunlardan eylemesin Ya Rabbi. Nesullaha fenesiyahum. Allah uyardı, Resul gönderdi. Neden yüz çevirdiniz? Niçin kabul etmediniz? Orada soracak. وَلَنَسْأَلَنَّ الَّذ۪ينَ اُرْسِلُوا اِلَيْهِمْ Allah diyecek. Değil mi? Bu size göndermiş olan Resullere iman ettiniz mi? Ha? Ondan sonra وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ Resuller de soracak. Hem size hem Resullere. Siz tebliğ ettiniz mi? Feşhed ya Rabbil alemin. Tebliğ ettik ey Allah'ım diyecekler. Değil mi? Ezeli ilminde Allah bunları bilmesine rağmen soracak. Niçin? Hücceti oluşturmak için orada. E bunları size gönderdi. Neden birçok peygamberi öldürdünüz? Niçin Kur'an'a tabi olmadınız? Niçin heva ve hevesine uydunuz? Diye soracak. İşte فَالْيَوْمَ نَنْسَاهُمْ كَمَا نَسَوْا لِقَاءَ يَوْمِهِمْ هَذَا وَمَا كَانُوا بِآيَاتِنَا يَجْحَدُونَ. Ve bunlar aynı, aynı şekilde üstelik ayetlerimizi yalanlıyorlardır. Şimdi öyle değil mi? Diğer tarafta Rafidiler diyor ki Kur'an tahrif edilmiş. Bu Allah'tan gelen Kur'an değildir. Hristiyanlar kabul etmiyorlar, Yahudiler kabul etmiyorlar. Değil mi? İçimizden bazı kimseler gene sadece ben Kur'an'a inanırım diyenler aynı şekilde Kur'an'ın bazı cennet ve cehennem ayetlerini tahrif ediyorlar. Allah korusun ya Rabbi. Ya tahrif eden tatil ediyorlar. Allah korusun ya Rabbi. Nasıl? Mesela kimisi diyor ki cehenneme girdin mi çıkamazsın. Kim olursa olsun. Olur mu? Olur mu? Ve in minkum illa variduha Allah diyor. İçinizden hiç kimse yoktur ki cehenneme illa girecek. Ama ameline göre. Adamın zinası var. Her şeyi var. Ama Allah ortak koşmamış. Nedir? Bu adam cezasını çektikten sonra cennete girecek. Allah'ın rahmetiyle. Yok diyor. Cehenneme girdin mi çıkamazsın. Bir de diyorlar ki yani cehennem ebedi değil diyorlar. Euzu billah. Haliden, haliden diyor. Ne demek? Abi. Subhanallah. Rabbim bizleri korusun ya Rabbi. İşte ne dehşetli sahneler. Ölmeden önce Allah Tebareke bizleri uyarıyor. Evet, yarın da inşallah. وَلَقَدْ جِئْنَاهُمْ بِكِتَابٍ فَصَّلْنَاهُ عَلَى عِلْمٍ هُدًى وَرَحْمَةً لِقَوْمٍ يُؤْمِنُونَ. Ayeti alıp ve bu şekilde kaldığımız yerden devam ederiz. Hadi vallahu a'lem ve sallallahu ve sellem ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bismillah.
Bismillah. Elhamdülillah.